Karabük'te kesintisiz trafiğin sağlanması amacıyla yapımına başlanan Balıklar Kayası Battı-Çıktı kavşağında kazı çalışmaları sona ererken betonarme imalatları devam ediyor. Karabük Belediyesi tarafından başlatılan ve bittiğinde vatandaşların trafik çilesini sona erdirecek olan Balıklar Kayası Safranbolu Kastamonu Battı-Çıktı Kavşağı projesinde çalışmalar hızla devam ediyor. Kazı çalışmalarının tamamlandığı bölgede betonarme imalatları sürüyor. Yaklaşık 2 ay daha devam edecek çalışmaların ardından 100 milyon lirayı bulan proje tamamlanmış olacak. Şantiye şefi Recep Karaaytu, proje çerçevesinde kazı çalışmalarının tamamlandığını ve betonarme için çalışmaların sürdüğünü belirtti.
Şu anda kazı çalışmalarını tamamladık. Betonarme imalatları devam ediyor. Temel ve perde çalışmaları. Kavşağı oluşturacak tabiye betonlarını döküyoruz şu anda. Demirleri bitti. Bir yana devam ediyoruz. Allah izin verirse 2-2,5 aya kadar inşallah komple bitirmeye çalışacağız. Ondan sonra kış gelmeden bitirmeye çalışacağız. Bitireceğiz inşallah.
Kaç çalışan var?
Şu anda 70 civarı, 70-80 küsur civarı günlük değişebiliyor. İş çalışıyor şu an.